Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından Ankara Üniversitesi'ne kazandırılan ANKASERA Gençlik Merkezi'nin açılışı, Gençlik ve Spor Bakanı Doktor Osman Aşkın Bak'ın da katıldığı törenle gerçekleştirildi. Beşevler onuncu Yıl yerleşkesinde eski seraların bulunduğu alanda dört bin metrekaresi peyzaj alanı olmak üzere beş bin yüz metrekare alan üzerine inşa edilen ANKASERA Gençlik Merkezi'nin yapımı tamamlandı. Okuma ve çalışma salonu, sergi salonu, çok amaçlı salon, iki atölye, kitap mağazası ve sahne gibi birçok farklı alanı bünyesinde barındıran, öğrencilerin sosyal ve kültürel yönden kendilerini geliştirebilecekleri ANKASERA Gençlik Merkezi'nin açılışı için üniversitemiz yönetimi, dekanlarımız, enstitü ve meslek yüksekokulu müdürlerimiz, akademik ve idari personelimizle öğrencilerimizin katılımıyla tören düzenlendi. Gençlik ve Spor Bakanı Doktor Osman Aşkın Bak, tören öncesi üniversitemiz rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar'ı ziyaret etti. Ankara Üniversitesi Şeref Defterini imzalayan Bak, daha sonra geçtiği tören alanında öğrenciler tarafından çiçeklerle karşılandı. Bakan Bak, açılış töreninde Ankara Üniversitelilerle güzel bir eserin açılışında birlikte olmaktan mutluluk duyduğunu söyledi. Profesör Doktor Necdet Ünüvar'ın kendisini ziyarete geldiğinde eski seraların fotoğraflarını gösterdiğini ve buraları ihya etmemiz lazım dediğini anımsatan Bak, gençlerimiz için böyle bir alanın oluşturulması fikri güzel bir fikir. ANKASERA ismi de çok yakışmış, dedi. Bakan Bak, bakanlık olarak Türkiye'nin dört bir yanındaki üniversitelerde spor tesislerinin yapımına ve onarımına destek olduklarını belirterek ANKASERA Gençlik Merkezi'nin gençlere ve Ankara Üniversitesi'ne hayırlı olması temennisinde bulundu.
ANKASERA ismi çok yakışmış. Ben tebrik ediyorum gerçekten. Gençlerimiz için böyle bir alanın oluşturulması fikri güzel bir fikir. Kampüs çok harika bir kampüs. Gençlerimiz tabii burada buluşacaklar. Sınav zamanı öncesi vesairesi çeşitli etkinliklerde bir arada olacaklar. Güzel bir tablo.
Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Necdet ÜNÜVAR ise bugün fiziki anlamda küçük ama manevi anlamda son derece büyük bir ünitenin açılışını yaptıklarını belirterek çok heyecanlıyız dedi. Ankara Üniversitesi'nin öğrenci dostu olmayı kendisine şiar edinmiş bir üniversite olduğunun altını çizen ÜNÜVAR, bugün de öğrencilerin ve akademisyenlerin birlikte hasbihal edebilecekleri, sınav döneminde yoğun çalışabilecekleri, sosyal anlamda aktif olabilecekleri bir merkezin açılışını gerçekleştirdiklerini ifade etti.
Cumhuriyetimizin kurucusu Atatürk'ün bugüne kadar ne kadar gençliğe önem verdiğini biliyoruz ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Beyefendinin de gençliğe verdiği önemi hepimiz yakından biliyor, görüyor ve hissediyoruz. Ve işte o gençliğe verilen önemin bir eserini Gençlik Spor Bakanımız Sayın Osman Aşkın Bak Beyefendinin ve değerli ekibinin ve Ankara Üniversitesi'nin mensuplarının iştirakiyle açacağız.
Konuşmaların ardından açılış kurdelesini kesen Bakan Bak, Rektör ÜNÜVAR ve öğrenciler daha sonra birlikte Gençlik Merkezi'ni gezdi.
Bakan Bak, merkezi gezerken öğrencilerle sohbet etti.